Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda alyan anahtarı çizmeyi öğreneceğiz. Kullanacağımız komut Swept Boss. New deyip part sekmesinde yeni bir sayfa açıyorum ve üst düzlemde yani top plane'de bir sketch açıyorum arkadaşlar. Poligon komutuyla bir altıgen çiziyorum ve altıgenimin herhangi bir kenarını tıklayıp vertical yani dikeylik veriyorum. Karşılıklı iki kenar arasını on dört milimetre olarak ölçülendiriyorum ve sketch'imi onaylıyorum arkadaşlar. Bu görmüş olduğumuz plane'imize dik bakacak şekilde ön düzlemde bir sketch daha açıyorum. Ve line komutunu, çizgi komutunu elime alarak bir L çiziyorum arkadaşlar. L'mizin dikeydeki boyutu yüz milimetre, yataydaki mesafesi de altmış metre olsun arkadaşlar. Ve bir radius atıyorum arkadaşlar. Radius'umun değeri on altı milimetre. Şöyle köşe kısmında bir radius verdim. Ve sketch'imi onaylıyorum. Şimdi arkadaşlar bir kapalı kontürüm ve bir yolum var. Kullanacağımız komut Swept Boss. Kapalı kontür için altıgenimi seçiyorum arkadaşlar. Ve izleyeceği yol için de çizmiş olduğumuz L'yi alıyorum ve onaylıyorum. Şimdi alyan anahtarımız aşağı yukarı şekillenmiş durumda. Fillet yani radius komutunu alıyorum ve bir milimetre şu görmüş olduğumuz yüze ve bu yüze bir milimetrelik kenarlarına radius veriyorum arkadaşlar. Ön düzlemde yani front plane'de bir sketch daha açıyorum. Ve yan yüzeyinde bir slot çiziyorum. Slotumuzun R değeri bir buçuk, yani şurada üçlük bir yarım daire var. Şu genişliği çok önemli değil. Merkezden yukarıya doğru olan mesafesi on milimetre. Ve yukarıya doğru dik bir eksen çiziyorum arkadaşlar. Ve buna vertical diyelim. Feature komutlarından revolve cut, yani döndürerek kesme. Merkez seçiyorum ve kesme işlemini gerçekleştirdim. Şimdi alyan anahtarım şekil olarak hazır. İstersek renklendirme yapabiliriz. Şekilde görmüş olduğumuz gibi.